Merhaba dostum, ben watnela. Mobil oyunlar hızlı gelişen teknoloji sayesinde daha da ileri gitmeye devam ediyor ve artık gerçekli grafikler, ayrıntılı detaylar ve muhteşem animasyonlar sunuyor. İşte bugün de bu videoda görsel açıdan etkileyici oldukları kadar oynayış açısından da oldukça keyifli ve tatmin edici. Aynı zamanda hepsi watnela tarzında, yani hepsi farklı tarzlarda olan, bu sayede de sizin de tarzınızda bir tane oyun bulabileceğiniz bir listeyi, yani tam 8 oyun inceleyeceğiz. Şunu da hatırlatmak isterim. En iyi grafikli oyunlar listesi kanalımızın bir serisi. Yani kanalımızda bu tarzda bir sürü video var. İsterseniz onlara da göz atabilir ve çeşit çeşit oyunu keşfedebilirsiniz. O zaman hadi başlayalım. Grand Mountain Adventure. İlk oyunumuz bir dağcılık oyunu. Bu oyunda kamera açısı birazcık yüksekten ve hafif dik bir şekilde arkadan geliyor ve karakterinizle bir tane dağdan isterseniz farklı farklı engellere takılarak, isterseniz engelsiz, yani kendi istediğiniz bir yoldan kayak ve snowboard gibi aletleri kullanarak aşağı kaymaya çalışıyorsunuz. Oyunda 7 tane dağ var fakat birinci dağ ücretsiz, diğer dağlarda ufak paralar istiyor ama o birinci dağda oldukça uzun bir süre size oynayış sağlıyor. Aynı zamanda oyunda isterseniz online mod da var. Oyuna görsel açıdan bakacak olursak oyunda gerek efektler gerekse o karlı mallı yollar, karda o çizdiğiniz çizgiler bile oldukça detaylı ve kaliteli. Aynı zamanda bu kayak maceranızı çok güzel ışıklandırma ve müziklerle harmanlayıp çok güzel bir görsel şölen yaşatmışlar. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak orta sınıf ve üst telefonlarda rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Aynı zamanda 900 MB'lık bir boyuta sahip ve Türkçe dil seçeneği maalesef ki bulunmuyor. Night Fight 2 New Blood. Bu oyun orta çağdaki bir şövalyeyi kontrol ettiğiniz ve farklı şövalyelerle 1 vs 1 attığınız bir kılıç dövüş oyunu. Oyunun mekanikleri şu şekilde: 3 tane yön var, yukarı, sağ, sol diye ve siz bu 3 yönden rakibinize çeşitli saldırılar yapabiliyorsunuz. Rakibiniz de sizin animasyonlarınıza göre o 3 yönü koruyarak sizin boşluklarınızdan size saldırmaya çalışıyor. Tabi aynı şekilde siz de kendinizi savunmaya çalışıyorsunuz bu 3 yönden. Bu şekilde hem tepkilerinizin hızına bağlı hem de yaptığınız kombinasyonlara bağlı oynadığınız bir oyun. Ayrıca oyunda çok çeşitli zırh, kılıç gibi ekipmanlar ve çok çeşitli saldırı kombinasyonları var. Bunları da kullanarak kendinize özel bir tane savaşçı yapabiliyorsunuz. Oyuna grafikler açısından bakacak olursak gerek çevre grafikleri gerekse savaşçınızın grafikleri 10 numara 5 yıldız. Aynı zamanda oyunda 10 numara animasyonlar var ve oyunun oynayışının hakkını veren efektlerle dolu bir oyun. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak işte orası birazcık sıkıntı. Bu oyunu oynamanız için iyi sınıf bir tane telefonunuzun olması gerekiyor ve boyut olarak da 1.4 GB boyuta sahip. Aynı zamanda Türkçe dil seçeneğine sahip değil. Injustice 2. Bu oyun DC evreninde geçen bir dövüş oyunu. Oyuna yandan bakıyorsunuz ve oyunda Batman, Superman, Wonder Woman gibi ünlü süper kahramanları kontrol ederek DC evrenindeki kötü karakterlerle savaşıyorsunuz. Ayrıca oyunun güzel bir hikayesi var ve karakterleri ve karakterlerin ekipmanlarını komple özelleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda oyunda online mod da var. Bu sayede arkadaşlarınızla veya diğer dünyadaki insanlarla savaşabiliyorsunuz.
Ve oyunu oynadıkça yeni ekipmanlar ve yeni özellikler açarak ve bu özellikleri dövüşte güzel bir şekilde kombinleyerek eğlenceli dövüşler yaşıyorsunuz. Oyuna grafik yönünden bakacak olursak gerek animasyonlarıyla, gerek karakter detaylarıyla, gerek yetenek detaylarıyla, gerekse ortam detaylarıyla bir hayli güzel olduğunu söyleyebiliriz. Sistem gereksinimlerine bakacak olursak ise oyun orta sınıf ve üst telefonlarda rahat bir şekilde oynanabilir ve 2.1 GB'lık bir boyuta sahip ve maalesef ki Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. Vainglory. Bu oyun 5 vs 5 veya 3 vs 3 kapıştığınız MOBA türündeki bir oyun ve eskilerin mobil platformdaki en iyi MOBA türündeki oyun olduğu söylenebilir. Oyunun üst düzey grafiklerine bakmadan önce oyunun oynayışına bakalım. Oyunu en basit tabirle şu şekilde anlatabiliriz. Oyunda bazı karakterler var. Böyle yaklaşık 50 tane falan karakter var. Ve bu karakterlerle 5 vs 5 bir arenada kapışıyorsunuz ve bu 20 dakikalık falan bir maç sürüyor. Ve bu arenadaki çeşitli yaratıkları öldürerek veya da rakibinizi öldürerek karakterinizi daha da güçlendirerek onların yerini işgal edip maçı bitirmeye çalışıyorsunuz. Oyunu kısaca bu şekilde anlatabiliriz. Ayrıca bu oyun çok güzel bir karakter yapısına sahip. Yani şöyle, MOBA oyunlarında şu şekilde bir bakış açısı vardır. Bir tane karakter olur, sadece ormancı gider. Bir tane karakter olur, sadece nişancı olur. Bunun gibi karakterlerin belli mevkileri vardır. Fakat bu oyundaki karakter esnekliği ve özgün karakter yapısı karakterle istediğiniz gibi oynamanızı ve kendi tarzınızı yaratmanızı sağlıyor. Oyunun grafik yapısına bakacak olursak gerek yeteneklerinizin animasyonları gerekse oyundaki harita çok güzel şekillendirilmiş ve detaylandırılmış. Aynı zamanda bir mobil oyuna göre haritası geniş ve büyük bir yaşam alanına sahip ve de haritası çok güzel renklendirilmiş. Bu arada sesler de oyunun grafiklerini dengeler nitelikte acayip güzel. Ve oyun boyut olarak 2.4 GB'lık bir boyuta sahip. Ama maalesef ki oyunda Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. The Room 3. Bu oyunda siz bir adaya düşüyorsunuz ve adada bir sürü gizli odalar ve mekanizmalar var. Bu gizli odalardaki bulmacaları çözerek veya mekanizmaları çözerek güzel ve etkileyici bir hikaye eşliğinde oyunda ilerliyorsunuz ve bu ilerleme ipuçlarını takip ederek, mekanizmaları açarak, kapı kilitlerini ve şifrelerini çözerek, bunun gibi bir sürü detaylı şeyler yaparak eğlenceli bir şekilde yapıyorsunuz. Ayrıca oyunda yapabilecekleriniz, yani mekanlar ve sırlar ve keşifler bir hayli çeşitli. Oyunun grafik yapısına bakacak olursak oyun bir kere çok güzel ve detaylı bir şekilde dizayn edilmiş ve bunları da çok güzel bir ışıklandırma eşliğinde ve çok ayrıntılı, aynı zamanda da çok güzel grafikler eşliğinde bize sunuyor. Ve oyunda çoğu şeyle etkileşime girebiliyorsunuz ve bunları bazen birleştirerek, bazen değiştirerek belli mekanizmalar yapabiliyorsunuz. Bu mekanizmaların animasyonlarını ve efektlerini de 10 numara 5 yıldız yapmışlar. Oyunun sistem gereksinimine bakacak olursak orta sınıf ve üst telefonlarda rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ve 930 MB'lik bir boyuta sahip. Aynı zamanda Türkçe dil seçeneği de bulunuyor ve oyunun 4 dolar gibi bir fiyatı var. Tabi bu sizin cihazınıza göre değişebilir. O yüzden bir bakmanıza da fayda var. Hadi diğer oyunumuza. Skyforce Reloaded. Bu oyun ateş et ve ilerle tarzındaki bir oyun. Aslında siz bu oyunu daha önceden hatırlıyor gibi olabilirsiniz. Çünkü önceden de Atari'lerde falan oynadığınız çok yaygın bir oyun türü. Oyunda sizin gelişmiş teknolojiye sahip bir uçağınız var ve karşınızda da Bir sürü rakip uçak var. O rakip uçakların saldırılarından kaçarak onları vurmaya çalışıyorsunuz ve bunu da tepeden gördüğünüz bir bakış açısında yapıyorsunuz. Oyunun oynayışı kısaca bu şekilde, fakat oyunun grafiklerine bakacak olursak aslında oyunun grafikleri retro tarzında, yani eski tarzlarda, fakat oyun eski tarzda grafiklere sahip diyoruz ama bu iş o kadar da kolay değil. Çünkü oyunun sadece yazıları falan bir gönderme ama asıl oyuna gelecek olursak arka planındaki o rüzgarın efektini bile alıyorsunuz. Yani oyunun arka planında çok güzel efektler ve detaylar var. Bu detayları da çok güzel bir ambiyansla süslemişler. Aynı zamanda oyun gelecek temasına geçiyor. Bu sayede de gelecek temasındaki dünyayı çok güzel tasarlayıp oyuna çok güzel bir görsel şölen yaratacak harita yapmışlar. Aynı zamanda oyun çok aksiyon dolu ve bu aksiyonlarda uçak patlamaları gibi efektler oldukça güzel. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak orta sınıf ve üst telefonlarda çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ve 400 MB'lık bir boyuta sahip. Ama maalesef ki oyunda Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. Star Wars Galaxy of Heroes. Bu oyun Star Wars karakterleriyle oynadığınız ve bir hikaye eşliğinde düşmanlarınızı alt ettiğiniz ve kendi karakterlerinizi güçlendirdiğiniz bir sıra tabanlı aksiyon oyunu. Oyunu güzel bir kamera açısıyla oynuyorsunuz ve sıra tabanlı bir şekilde oynuyorsunuz. Yani bir onlar vuruyor, bir siz vuruyorsunuz. Bunun gibi şeyler yapıyorsunuz. Aynı zamanda oyunda bir sürü karakter var ve bu karakterlerin farklı farklı yetenekleri var. Bunları da kullanarak sadece bodoslama olmayan birazcık da stratejik olacak bir şekilde oynuyorsunuz. Aynı zamanda oyunda karakterlerinizi geliştirebiliyorsunuz, yeni karakterler açabiliyorsunuz ve bunun gibi çok çeşitli şeyler yapabiliyorsunuz. Oyunun grafiklerine bakacak olursak oyundaki hikayenin gidişatına göre farklı farklı mekanlar geliyor. Bu mekanlar Star Wars evrenindeki mekanlar, görsel açıdan da çok güzel bir şekilde işlenmiş ve detaylandırılmış. Aynı zamanda oyunda sizin karakterlerinizin ve düşman karakterlerinizin vuruş animasyonları da bir hayli güzel. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak oyunu neredeyse bütün telefonlarda rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ve normalde 94 MB'lik bir boyuta sahip fakat iç indirmeleriyle 171 MB'a kadar çıkıyor ve oyunda Türkçe dil seçeneği de bulunuyor. The Elder Scrolls Blades. Bu oyun Elder Scrolls serisinin mobil cihazlar için uyarlanmış bir versiyonu. Elder Scrolls'u şu şekilde açıklayabiliriz. Bilgisayar oyunlarında kalitesini göstermiş çok eşsiz bir dünyaya sahip çok güzel bir oyun serisidir. Bu oyunda o dünyada geçiyor. Karşınızda bir sürü çeşit yaratıklar var ve siz bir tane savaşçısınız ve bunlarla mücadele etmeye çalışıyorsunuz. Bu oyunda da çok güzel bir hikaye eşliğinde bu temada ilerliyorsunuz. Aynı zamanda oyunda hikayeli bir şekilde oynamanın dışında diğer insanlarla PvP'de oynayabiliyorsunuz ve onlarla çeşitli turnuvalar yapabiliyorsunuz. Oyunun ana temasına gelecek olursak oyunu FPS tarzında görüyorsunuz ve elinizde bir tane kılıç var ve hikayeye göre çeşitli çeşitli yaratık var. Aynı zamanda oyunda açık dünya denilebilecek bir dünya var. İşte bu dünyada diğer karakterleri öldürüp onlardan ekipman düşürüyorsunuz ve o ekipmanlarla daha da güçleniyorsunuz. Yeni skill'ler, yeni karakterler, yeni yetenekler açıyorsunuz. Bu şekilde gelişiyorsunuz. Aynı zamanda oyunda çok güzel bir mekanik var. Oyunda kendi evinizi ve şehrinizi oluşturabiliyorsunuz. Kendiniz tasarlıyorsunuz ve yapıyorsunuz.
Ve karakterinizi de çok çeşitli şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Bunun gibi onlarca çeşitli oynayışa sahip bir oyun. Aynı zamanda bu kadar çeşitliliğe çok güzel de grafikler eklemişler. Oyunda gerek ortamlar olsun gerekse düşmanlarınız olsun çok güzel ayrıntılar ve grafiklerle süslenmiş ve ortamın gölgelendirmeleri ve ışıkları sanki güzel bir bilgisayar oyunu oynuyormuşsunuz hissiyatı yaratıyor. Ve harbiden bazen de şaşırabiliyorsunuz lan bu kadar grafikler, bu kadar böyle gölgelendirmeler ve çok ayrıntılı detaylar nasıl bir telefonda oynanır diye. Ama adamlar bunu çok güzel optimize ederek harbiden de yapmışlar. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak zaten grafikleri görüyorsunuz. O yüzden iyi sınıf bir tane telefon istiyor. Boyut olarak ise 1.3 GB'lık bir boyuta sahip ve Türkçe dil seçeneği de maalesef ki bulunmuyor. Ve dostlar, videonun da yavaştan sonuna geldik. Bu videoda güzel grafikli tam 8 tane oyun inceledik. Umarım kendinize güzel bir tane oyun bulmuşsunuzdur ve telefonunuzda destekliyorsa tabi onu oynayabilirsiniz. Aynı zamanda şunu da tekrar hatırlatmak isterim. Zaten başta söylemiştim ama bu güzel grafikli oyunlar kanalımızdaki bir seri. Yani bunun gibi daha kanalımızda onlarca oyun var ve onlarcası da gelecek. İsterseniz onları da inceleyebilirsiniz. Neyse, sizi daha fazla tutmayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.